Merhabalar dostlar, arkadaşlar sanayi sektöründe 2023'e 12 döneminde arkadaşlar karı sermayesinden yüksek olan hisselere bakalım. Şimdi burada tabii ki arkadaşlar dikkat edeceğimiz şu var. Karlı olan tabii ki iyi iş yapma ihtimali var. Daha da fazla iş yapma ihtimali var ama beklenti önceden satın alınmamış ise arkadaşlar. Burada tabii ki hiçbir hissemiz yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlıdır. Ben genelde teknik çalışırım ama arkadaşlar temel olarak da bunları bilmenizde fayda vardır diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bakın Pegasus'un arkadaşlar ödenmiş sermayesi 102 milyon lira. Net karı arkadaşlar ya 102 milyon küsür bin lira öyle diyelim. Net karı da 20 milyar 907 milyon arkadaşlar. Yani 204 kat arkadaşlar neymiş? Sermayesinden fazla karı varmış. Önemli. Konya'ya baktığımız zaman arkadaşlar 140 kat var. Ford Otosan'a baktığımız zaman 139 kat. Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman 118 kat arkadaşlar. Bayağı bir karlı şirket olarak karşıma çıkıyor. Türk Traktör 93 kat. Göltaş'a baktığımız zaman arkadaşlar 90 kat. Doğaç, Doğuş Otomotiv 89 kat. Coca-Cola 80 kat. Çelebi'ye baktığımız zaman 68 kat. Migros'a baktığımız zaman 48 kat. TETMT'ye baktığımız zaman arkadaşlar 41 kat. Kuştur Kuşadası Turizm 37 kat. Anadolu Efes arkadaşlar 37 kat. Toaso arkadaşlar 30 kat. Borusan'da arkadaşlar 28 kat karı sermayesinden fazla olan hisseler ki bunlar iyi çalıştıkları anlamına geliyor ama burada dikkat edeceğimiz arkadaşlar benim gördüğüm havacılık sektörüyle ilgili arkadaşlar 3 tane firma var. Pegasus, Türk Hava Yolları ve arkadaşlar Çelebi. Burada bir Doge eksik sadece gördüğümüz kadarıyla. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Tabii ki bunlar şirkete olan güveni arttıracak parametre olarak karşımıza çıkıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.